Evet arkadaşlar, 5. soruya baktığımızda yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki KL arasında giderken ve dönerken ısıya dönüşen enerji eşittir. Buraya şunu yazabiliriz arkadaşlar. Isıya dönüşen enerjimizi Fs çarpı X, yani KL arası. Baktığımızda KL arası değişmiyor mesafe. Bir ikincisi Fs'yi açtığımızda bu da sürtünme katsayısı çarpı N. N'e baktığımız zaman MG kosinüs alfa. Buradaki alfadan kastımız bu. Baktığımızda sürtünme katsayısı M, G, kos alfa hiçbiri değişmediğine göre gittiğindeki ısıya dönüşen enerji ile dönüşündeki ısıya dönüşen enerji aynı olacaktır. Birinci yargımız doğru. İkiye baktığımızda K'ya dönüş hızı V'den azdır. Arkadaşlar ilk durumda V ile atış yapıldığında 1 bölü 2 M V kare eşittir MGH artı Fs çarpı X. Dönüşüne baktığımız anda arkadaşlar burada sadece MGH'ı var. Yani MGH'dan biz eksi Fs çarpı X eşittir 1 bölü 2 M V üssünün karesi olacak. Bundan dolayı L'den K'ya dönüşte tepeye kadar çıktı. Geri dönerken kazanacağı V hızı, V üssü hızı diyelim, bizim ilk atışımızdaki V hızından küçük olacak. İkinci yargımız da bundan dolayı doğru. 3'e baktığımızda KL yolunda çıkış süresi iniş süresine eşittir. Hayır arkadaşlar, KL yolunda bizim zaten ikinci yargı ile üçüncü yargı aynı anda doğru olamaz. Çünkü bizim V'den daha az bir hızla aşağıya indiğini kabul edebiliyoruz. Çünkü biz MGH'dan Fs çıkarak bir enerji, bunun farkında bir hız oluşuyor. İlk durumdaysa 1 bölü 2 mv kare eksi Fs eşittir MGH oluyor. Yani buradan baktığımız zaman KL yolunda çıkış süresi daha az, iniş süresi daha uzun olması gerekiyor. Üçüncü yargımız doğru değil. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.